Sırf eğlence için yaptık diyerek bir de pişkin pişkin ifade verdiler. Neredeyse yirmi iki yaşındaki genç kızı kör edecekti motosikletli kendini bilmezler. İnternette gördükleri bir oyundan etkilenmiş, yolda yürüyen üç genç kıza bir sıvı fırlatmışlardı. O sıvı genç kızlardan birinin gözünde hasara neden oldu. Polis güvenlik kameralarını taraya taraya o sorumsuzları buldu.
Olay faillerinin kesinlikle cezasını almasını istiyorum.
Neden yaptınız?
yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisine kabusu yaşatan o motosikletler yakalandı. Özürleri kabahatlerinden beterdi. Sosyal medyada gördükleri bir oyundan etkilenmiş, sırf eğlence olsun diye hiç tanımadıkları genç kızı hastanelik etmişlerdi.
Hastanede göz doktorunun yaptığı muayene ile korneamın zarar gördüğünü söylendi.
Bir hafta önce Mersin'de yaşanmıştı olay. Üç öğrenci kaldırımda konuşarak yürüyordu. Ne olduysa yanlarından motosikletli iki kişi geçtikten sonra oldu. Ortadaki Hatice Aslan bir anda eliyle yüzünü kapatıp yere yığıldı. Yüzüne atılan sıvıyla hastanelik olan üniversiteli kızın korneası hasar gördü. Hatice Aslan taburcu edildikten sonra saldırganlardan şikayetçi oldu. Mersin Emniyetinde yüz elli kişilik özel ekip oluşturuldu. Bölgedeki yedi yüz güvenlik kamerası kaydı kare kare izlendi.
Hiçbir kadın sokakta rahatça yürüyemeyecek mi? Yani biz bunları neden yaşıyoruz?
Kimliği belirlenen yirmi altı yaşındaki iki şüpheli gözaltına alındı. İfadelerinde TikTok'taki bir şakadan esinlendiklerini ve kızlara doğru attıkları cismin içi su dolu balon olduğunu iddia ettiler.
Pişman mısınız?
Bir